Peki söyler misin, tanrılar neden kurtulmamız için harekete geçmiyorlar? Peki bu Amon ne işe yarıyor?
Ben Amon'u suçlamıyorum. Cansız ve ruhsuz bir taştan medet uman sizler kusurlusunuz. Şu anda kırdığımız ve farklı şekillere getirdiğimiz bu taşların Amon'dan ne farkı var ki ha? Amon'un kendisi aciz bir heykelden başka bir şey değil. Hal böyleyken yardımınıza koşmasını nasıl beklersiniz?
Peki bir musibet karşısında kime sığınmalıyım? Kimden yardım dilemeliyim?
Sorun, aklınızı kullanın. Hiç kimseye muhtaç olmayan, kudretli ve sorunlarınızın üstesinden gelecek bir tanrı bulun.
Evet, gerçekten çok güzel söylüyorsunuz. Ama böyle bir tanrıyı nereden bulabiliriz ki? Söyleyin.
Aramanıza gerek yok. O her yerde var.
Ah, sözünü ettiğin tanrı halkın mallarını ve güzel kızlarını zorla alıkoymuyor mu? Söylesene. Zorla alıkoymuyor mu?
Sözünü ettiğin Tanrı'nın kahinleri halka zulmetmiyor mu?
Benim sözünü ettiğim tanrı bu işlerden hiçbirini yapmaz ve bunlara karşıdır. Çok şefkatli ve çok merhametlidir.
Ee, baş gardiyanı görmek istiyorum.
Ne oldu? Yine kırbaçlanmak mı istiyorsun yoksa?
Önemli bir konu.
Önemli mi?
Hı.
Eğer önemli değilse kendini kırbaca hazırla.
Tamam. Kabul ediyorum.
Gel.
Ne var söyle.
Yüzarsif'in konuşmalarına şimdiye kadar şahit oldunuz mu hiç?
Hayır. Konuşmalarında tehlikeli bir şey var mı?
Evet, başından sonuna kadar. O büyük Amon'a ve Mısır'ın diğer tanrılarına inanmıyor. Onları aşağılıyor. Onlarla alay ediyor efendim.
Sen nereden biliyorsun?
Konuşmalarından efendim. Korkusuzca tek bir tanrıya, görünmeyen bir tanrıya inandığını söylüyor. Gizlice konuşmalarına kulak vermeniz yeterli. Ve bu söylediklerini sürekli tekrarlıyor efendim.
Dinle Ninneferkiptah. Bana göre Yuzarsif başkalarına yardım etmek dışında hiçbir derdi olmayan kutlu bir insandır. Zavira zindanına geldiği günden beri hem zindan ve mahkumların durumu iyileşti, hem de olay çıkaranların sayısı oldukça azaldı burada. Hı?
Peki mahkumların inancı ne olacak? Ben onların inancını düşünüyorum.
<laughs> İnanç mı? Hayır. Sen onların inancını değil, eski konumunu düşünüyorsun. Bir kez daha, eğer bir kez daha Yuzarsif'le kavga eder ve ona ihanet edersen şiddetle cezalandırılacaksın. Bu kez bağışladım seni. Ama bir dahaki sefere kırbaç var.
Hey Ninefer! Baş gardiyana neler anlattın söylesene.
Ona Yuzarsif'i kötülüyordu. Baş gardiyanı kışkırtmak istedi ama hak ettiği cevabı aldı.
Beni başgardiyana şikayet ettiğini duydum.
Seni yok etmek için her şeyi yaparım.
Ben bugüne kadar sana bir kötülük yapmadım. Sadece seni yanlış işler yapmaktan alıkoymaya çalıştım. İçinde büyüttüğün kin ve nefret kalbini karartıp katılaştıracak. Seninle arkadaş olmak istiyorum.
Arkadaşlık mı? Yaşadığım sürece benden düşmanlıktan başka hiçbir şey görmeyeceksin.
Ben yine de ümidimi kaybetmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.